Yine erteleme oldu. Ne diyeceksin?
Ben Allah'a havale etmişim. Ne diyeceğim? Adalet olsun. Bu nasıl adalettir? Biz de bu ülkede yaşıyoruz. Kemal'in ne suçu vardı? Kemal masumdur. Suçsuz günahsız.
Medeni'nin annesi de burada. Sen ne söyleyeceksin? Desteğe geldin arkadaşına. İki acılı, acılı annesiniz.
Ben zaten her zaman destek veriyorum.
Biliyorum.
Her zaman bu davaların arkasındayım. Bu davaların peşini bırakmıyoruz. Bırakmayacağız. Ne unuturuz ne unutturmaya çalışırız ama kimse unutmasın, bu davalar sonuna kadar devam edecek. Bu katiller hakkını alana kadar da biz peşini bırakmıyoruz. Nereye giderse gitsin.
Ayın 27'sinde de sizin duruşmanız var.
Aynı bir hafta sonra da ayın 27'sinden bizim de aynı salonda bizim de davamız görülüyor. Ama buradaki ne vicdan var, ne adalet var, ne hiçbir şey. Ben beklemiyorum ama bu da adalet adına.
Vicdan nerede?
Nasıl bir adaletse anlamıyoruz bunu da. Ha, bizimki de bu 6.
Teşekkür ederim.
seneye girmiş, hiçbir şey yok.
Yeniden açıldı dava. Takip edeceğiz onu da.
Ederiz.
Teşekkür ederiz.
Telefonu vermiyorlar bize. Kemal'in çantasını vermiyorlar. Yani vermiyor, çantasında ne vardı? Yani dedi canlı bomba vardı dedi. Ya ne vardı? Ne çıktı çantasında? Niye bizim çantayı vermiyorlar? Niye telefonu vermiyorlar?
Kurban olayım.
Tamam.